Herkese selam yolla. Televizyonda çıkıyorsun ha. Cansu annemi ara da şey yapsın, hazırlansın. O da Çağlayan'a gidecekti falan filan bir ton. Ya şeyi almaya gittim. Fayans kesme makinesi mi ne varmış? Gidip alıp gelecektim. Gittim dükkanın oraya bir baktım. Amcam gelmiş bu sefer.
Aa.
Ya arkadaş. Madem geleceksin, kendi kendime diyorum amcama. Madem geleceksin bana niye dedin o zaman böyle böyle falan filan.
Aa.
Babam bu sefer sonra gelirim diyordu. O da yürüdü falan, bir şeyler oldu falan.
Yok. Teyze hazır ol. Evet, çıktık şimdi. Ha. Ha. Tamam. İnşallah gelirse. Ha, bugün cumartesi.
İşte. Neredeymiş Cansu?
Ben Akdeniz'im. Adliyenin orada haber verin, aşağı inelim dedi.
İyi. Gitmemiş mi o gözlükçüye?
Bir daha dedi.
Zannetmiyorum. O kadar çabuk nasıl gitsin gelsin lan? Aguşki! Agugi! Malli! Ya da hiç bilmiyorum. Öptü. Burayı diyordum ha Cansu. Hatırlıyor musun?
Evet.
Geç dayı. <clears throat> Yusuf kaçta çıkıyor işte?
10.30 11.
Ha. İyi.
Hadi lan kavga etmeyin oğlum, hadi lan. Adam haklı, köşede adam indiriyorsun, bindiriyorsun. Bütün trafiği kapatıyorsun. Şerefsiz.
Minibüslere de durak koysunlar.
Lan oğlum lavuklar acayip acayip yerde duruyorlar. Trafiği kilitliyorlar.
Ya kaldırsınlar ya da durak yapsınlar.
Kaldırsa da millet nasıl işe gidip gelecek veya
Durak yapsınlar.
olabilir, durak olabilir. Roberto Carlos. Aguşini ama, guguşini ama. Agu. Çakmam nerede ya? Hadi lan.
If you're curious about new tracks, then listen to SG Countdown.
Kangawashi. Lan şu jantları hiç sevmiyorum ha.
Hep aynı geliyor.
Normal. İnsan kalabalığı. Araç kalabalığı. Araçların hepsi de hani şey doğru. Arabalarda hep bir kişi, iki kişi. İşte bisiklet sürme şeyimiz olsa, kültürümüz olsa bisiklet çok güzel olacak ama şimdi ya yola gerek yok ya.
Yolu olsa
O kültür olsa yola da gerek kalmaz. Kültürünü geçtim. Bir bisiklet sürdüğünü görse birisi, atıyorum çocuk olmayan birisini görse ilk diyeceği şey şu. Adama bak kaç yaşında bisiklet sürüyor. Kadına bak kaç yaşında bisiklet sürüyor. Bu zihniyetle nasıl süreceksin? Ya sürersin de işte. <clears throat> Düşünce yok, düşünce. Rengi güzelmiş arabanın.
Dışarı çıkınca ama biraz şey oluyor. Alışmamış ya.
Ha şey.
Durgunlaşıyor ilk. Ama o biraz daha büyüsün böyle Cansu. Bir yürümeye başlasın var ya, ben onu nerelere götüreceğim. Yüzmeyi öğreteceğim. Böyle az biraz daha büyüsün. Beraber yüzeceğiz. Agu!
Future is here. FG Countdown. New music and cutting edge tunes.
Geç geç geç.
New releases and best dance tracks of the week.
Çık lan.
FG Countdown.
Kolonya vereyim Cansu. Geç abla geç geç. Kırmızı yanıyor. Oğlum bu karşı tarafta direkt yok mu lan? Gerçi olsa ne olacak ki? Araba kapatmış.
Mustafa şimdi tavsiye araba.
Aynen. Bakalım ya. Nasip. Mecbur yapacağız Cansu. Ben gitmek istiyorum ama ya.
Ha.
Değişiklik olsun. Tecilim var oğlum, yoksa benim. Bozdurdum tecilimi.
İyi ya.
Yani 2026'ya kadar tecilim vardı normalde.
İyi, iyi ya. Sen okul bitti mi şimdi?
Okul biteli oldu bayağı. Bir sene olacak işte okul biteli.
Diploma aldın yani.
Tabii canım. Diploma aldım, evde duruyor işte.
Ay.
Suya geldi.
Şeker ver dayına. Şeker ver dayına. Bak şekerlerini dökme sakın ha.
Alguşki. Paçiye yemek verdin mi Cansu? O aslandan sonra ama biraz şey oldu ya. Nasıl diyeyim?
İkinci şey.
Yalnızlaştı. Papucu dama atıldı. Normal. Çok sıcak ya. Of. 30.
Ya bizim Paçi zaten hep uyuyor Mustafa.
Ya ne yapsın?
Aslından önce de öyleydi. Çok oyun kedisi değil. O yüzden çok yadırgamadım.
Ne yapsın? Sıkılıyordur lan evde. Ne yapacak ki uyumaktan başka?
Yok yok. Dışarıyı hiç sevmiyor.
Ya alışmadığı için de. Onun yanına bir arkadaş olsa var ya. Ha şimdi nasıl olur bilmem de. Baştan beri olsaydı çok daha farklı olurdu.
Bir tane
Ya iki taneyle uğraşılmaz oğlum ya. Ya uğraşılır da.
Ya hep ona odaklı.
Lan yürüyün lan. Ya oğlum sokak kedisi bakacaksın Cansu. Cins kedi biraz sıkıntılı ya.
Sokak kedisi de evde olacak.
Olur olur. Sokak kedisi.
Onlar sağlıklı anlaşıyor.
Lan yok bu oğlum ya. Bizim şerefsiz yine hamile.
Ha.
He, 4 tane vardır diye tahmin ediyorum karnında. Bugün biraz sevdim, masaj yaptım ona. Dördüncü kez doğuruyor lan.
Bizimki de üçüncü ya.
Şey mi, kapıdakini mi diyorsun?
Ha.
Çocuk söyledi, dördüncü dedi o da.
Dört müymüş o da?
Öyle dedi bana, az önce konuşuyordum çocukla. Ama o kedi hiç sarkmamış mesela. Haberlere çıktı diyor lan, köpekle kavga etmiş.
Aa.
Ha, köpeği dövmüş mü artık bir şey diyor.
Ya görmemiz lazım.
Bağcılar haberlerine mi çıktı diyor. Son dakika haberim bir şey dedi ama.
Haberlere çıkmış lavuk. <laughs>
Doğurtuyorlar, bakıyorlar.
Yavruları güzel ama daha bir hafta falan olmuş ya. Gözleri yavaş yavaş açılıyor. Yavaş.
Şey, parmağındaki kılları görüyor musun?
Çıkmış mı?
Evet,
Evet.
ayaklarını
Kolunun şurasında var. Bir az bir şey şurada. <laughs> Şerefsiz herif. Şerefsiz herif. Aguşki. Onlar sağ şeritte gitsin. Ben sol şeritte gideyim. Ne? Camı mı?
Böyle iyi mi? Ne bağırıyorsun lan? <laughs> Agu! Bugi! Seni gösteremiyorum şu anda. Agu'yla konuşuyorum. Aguşki go go goşki. Go go ye go go go. Bana kötü diyen diller utansın. Ben kötüysem kader kötü değil. Ey acemi ben.
Amcam nerede?
Emicen şeye gitti de size gitti. Amcam geldi aldı onları. İleyen de orada Cansu. İleyen Osman.
Ha.
Fayans yapacak işte. Ne oldu lan birden kilitlendi burası. Şimdi gitsin bütün işler güçler bırakılacak. Direkt açığa yönelecek herkes. Aguşki. Bu ne oğlum ya? Kaza mı var lan burada? Yol çalışması mı var yoksa? Aynen.
Günlerde değil.
Cumartesi günü de yol çalışması çok mantıklı. Bilerek yapıyorlar oğlum. Milleti yıldırmaya çalışıyorlar. Hem daha fazla para kazanıyorlar. Baktığın zaman. Trafikte kaldığın zaman hem mazot daha fazla harcarsın, hem araban daha fazla yıpranır. Anladın mı? Oradan da hop cepte.
Ne söylemek istiyorsun? Söyle hadi. <laughs> Oğlum bağırma bak, kafa atarım sana. Really?
Alo.
Ne yapıyorlar? Bir şeyler yapıyorlar işte.
İyiyiz. Oradayız. Evet, Ayvasaray. Görüşürüz. Merak etme.
Oo, reis tam sigara yakarken yakaladım seni.
Şu an iyiyiz.
Egzoz mu var lan sende? <laughs>
Bıyıklı terliyor ya.
Bıyıklar da mı var? Aa, saçlar bayağı uzamış ama.
İyi köye. Sen köye gideceksin mi?
Kısmet be Cansu. Nasip.
Askere gitmeden gelme.
Nasip be gülüm.
Teyze diyor ki işe gitmek. <laughs>
Ya sen teyzene ne bakıyorsun Cansu ya? Teyzen.
Buradan işi bulmak kolay. Askere
Çalış, paranı kazan. Sigortalı bir iş bul.
ne yiyecek? Ne yiyecek askerde? <laughs>
He.
Öyle değil.
Oo, şimdi anneannem duymasın anneannem. Aa.
Osman da araba aldı. 1,5 milyon.
Ha biliyorum, söyledi Yusuf.
Annemlerin
Of. Of. Oğlum Station Lancer lan.
Ha,
Vay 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 tosuna. Ağzı burnu yesino. İpek mendil.